YouTube! Bugün sizlerle birlikte şarkılar sokaklara ait dinleyeceğiz oğlum sonunda. Neden bu kadar heyecanlı olduğumu biliyordunuz zaten. Anlatmaya hiç gerek yok. Hikayesi her şeyi belli hocam. Uzi ile Motive de barıştı. Benden de mutlusu yok. Abone olup like at. Hemen açıyorum şarkıyı. Hemen açıyorum, geçiyoruz şarkıya. Hemen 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 hemen. Hemen hızlı hızlı dinleyip gideceğim. İşte bu bebeğim. Oo, işte bu. Bu fotoğraf da geldi. Ay! Motive'nin köpeğiyim lan ben.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim.
Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.
Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin.
Solan çiçeklerim mavi, bedenim beynim 20 senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya.
Sorun beni tamamen bir yokla.
Sol tarafı hissettin mi ruha ait Sanmam.
tek bir nota.
Neden Kayıp gitti rotam bizi, neden erteledin?
güzel.
neden Bağlandın bir psikopata?
Çok güzel.
Yaşa tüm hisleri tat. Kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da siktir et, kaliteli kal. Üstümde
Nakarat çok iyi, Uzi çok iyi, Motive çok iyi, şarkı çok iyi, her şey çok iyi. Şu an mutlu uyuyabilirim abi artık. Şu an benden huzurlusu yok. Bu yatağa yattığımda eğer, şu an saat kaç? Bir iki saat sonra uyuyacağım. Artık mutlu uyuyacağım abi.
Enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan
hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım.
Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle işten güler miydin? Çaldım vaktim yokken baktım o yok, derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim.
Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.
Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim. Attı 20 sene bir gün bile dur demeden. Anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine. Katlandı bedenim anılara, dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden. Bir aşkım sen, bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanında düş dediklerimizin.
Oh!
Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz ters odaydım hep bilirsin.
Abi şarkı duygusal ama benim heyecanım var yani, duygusal olamıyorum, ne yapacağım ben? Vallahi duygusallaşamıyorum ya. Normalde bunu dinlediğimde ben üzünlenirdim ama çok mutluyum abi, bu şarkı çıktığı için mutluyum.
Ayakkabım yeni biraz, sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz. Senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz.
Dahil
Uzaklaştırdım ya.
Bak klip çok iyi. Sade, şık. Olması gereken bir klip. Abartı yok. Görüyor musun klibi? Klip çok iyi. Şarkı zaten iyiydi. Batırırlar diye düşündüm. Batırmadılar. Daha güzel yapmışlar. Daha ne olsun?
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim.
Ayakta alkışlıyorum. Vallahi helal olsun. Helal olsun. Çok iyi. Helal olsun abi size. Vallahi helal olsun ya. Çok güzel. Ben çok beğendim. Yani çok beğendim. Vallahi çok güzeldi ya. Ellerinize sağlık abi. Vallahi çok seviyorum. Motive'yi ben çok seviyorum. En çok dinlediğim rapçi Motive yani Türkiye'de. Aşırı beğendim. Uzi ile de barıştığı için de çok mutlu oldum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben çok beğendim. Mutlu uyuyacağım abi.